Bu tablodaki numaralandırılmış yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri gelmelidir? Arkadaşlar numaralandırdıkları yerleri hemen cümlelerde bulalım. Ahmet sınava hazırlanmak için onun altını çizdik. Kütüphaneye altını çizdik. Yanına çalışmalarını altını çizdik. Yoğun bir şekilde ve onun altını çizdik. Hemen bulunduğu cümleleri ögelerine ayıralım. Gitti yüklem. Kim gitti? Ahmet gitti özne. Nereye gitti Ahmet? Kütüphaneye. O zaman burada bir yer tamlayıcısı var. Kütüphaneye yer tamlayıcısı. Niçin gitti? Sınava hazırlanmak için. Neden, niçin, niye bunlar zarf tamlayıcısının sorulardı. O zaman birinci bölüm zarf tamlayıcısı, ikinci bölüm yer tamlayıcısı. Yanına çalışmalarını, defterlerini ve birkaç test kitabını aldı. Neyi aldı? Çalışmalarını. Neyi sorusu? Belirtili nesnenin sorusuydu. O zaman çalışmalarını belirtili nesne oldu. Ve son bölümde yoğun bir şekilde hemen onu görelim. Yürüttü. Neyi yürüttü? Çalışmalarını. Nasıl yürüttü? Yoğun bir şekilde. Nasıl sorusu yine zarf tamlayıcısının sorusuydu. Onu da yazmış olduk. Bizden istediği şey neydi? Sırasını istiyordu bizden. Yer tamlayıcısıyla başlamıyordu. Neyle başladık? Zarf tamlayıcısıyla başladık. Yer tamlayıcısı devam etti. Belirtili nesne ve zarf tamlayıcısı oldu. Yani A seçeneği bizim cevabımız olacaktı. Bu metinde yer alan altı çizili ifadelerden hangisi zarf tamlayıcısı görevi üstlenmemiştir? Arkadaşlar biz yükleme hangi soruları sorarak zarf tümlecini ya da zarf tamlayıcısını bulabiliriz? Bu sorular ne zaman, ne kadar, neden, niçin, niye, nasıl gibi sorular aslında. Bunun yanında bunları zarf tamlayıcısını bulmak için soruyoruz. Bunun yanında yükleme, neye, kime, nereye, nerede, kimde ya da nereden, kimden sorularını sorarsak bu sorulara da yer tamlayıcısını bulmuş oluruz. Şimdi hemen alt bölümlere bakalım. Öğle vaktine doğru etkisini artırdı. Ne zaman etkisini artırdı? Bakın ne zamanın karşılığı öğle vaktine doğru. O zaman burası bir zarf tamlayıcısı olur. Otobüs durağında beklerken yağmur yağacağını hissettim. Ne zaman hissettim? Otobüs durağında beklerken zarf fiil ekinde gördük. O zaman burası da zarf tamlayıcısı olur.
Bağırdım yüklemini bulduk. Ne kadar bağırdım? Ne kadar? Bakın ne kadar sorusu vardı burada. Avazım çıktığı kadar. O zaman bu da zarf tamlayıcısı olur. Ondan sonra ne demiş? Islak saçlarımı görünce bana yedek şemsiyesini uzattı. Uzattı. Neyi uzattı? İşte yedek şemsiyesini. Ve kime uzattı? Bana uzattı. Kime sorusu yer tamlayıcısının sorusuydu. O zaman bana kelimesi bu parçada yer tamlayıcısı olacaktır. Zarf tamlayıcı görevi üstlenmeyen de bana kelimesi D seçeneğinde olacaktır. Bu metindeki numaralanmış cümlelerden hangilerinin öznesi söz öbeğinden oluşmaktadır dedi. Arkadaşlar söz öbeğinden kasıt en az iki kelime olması lazım. Söz öbeği bir isim tamlamasıdır. Söz öbeği bir sıfat tamlamasıdır. Bunu kasteder aslında. Özneyi bulacağız, bakacağız. En az iki kelimelik bir özne lazım bize. Birinci cümlede ilkbaharın gelmesiyle doğa yeni bir uyanışa geçer. Bakın burada geçer. Kim geçer? Doğa geçer. Kim sorusu özne veriyordu bize. Burada özne tek kelime. O zaman burada özne söz öbeğinden oluşmadı. Bir numaralı cümle eledik. Ağaçlar taze yapraklarla donanırlar. Donanırlar kim? Ağaçlar. O zaman ağaçlar orada öznedir ve tek kelimedir. Yine işimize yaramaz. 2 numaralı cümlede gider. Kuşların neşeli cıvıltıları sabahın erken saatlerinden itibaren ortalığı kaplar. Ortalığı kaplayan nedir? Kuşların neşeli cıvıltıları. Burada bir belirtili isim tamlaması vardı. Arasına sıfat girmiş. Sonuçta özne birden çok kelimeden oluşmuş. O zaman üçüncü cümlenin öznesi söz öbeğinden oluşmuştur. Üçü kesinlikle alıyoruz. Devam ettik 4 numarada. İnsanlar parklarda, bahçelerde daha fazla vakit geçirmeye başlarlar. Bu vakit geçirmeye başlayan kim? İnsanlar vakit geçirmeye başlar. O zaman insanlar öznedir. Tek kelime olduğu için yine işimize yaramayacaktır. 4 numarayı eledik. Bu mevsimde doğanın cömertliği herkesi mutlu eder. Mutlu eder yüklemdir. Mutlu eden ne? Doğanın cömertliği. Doğanın cömertliği. Bakın burada yine birden çok kelime özne oldu ve burada yine özne söz öbeğinden oluşmuştur diyebiliriz. O yüzden 3. cümle ve 5. cümlede özne birden çok kelimeden oluşmuştur. Yani söz öbeğinden oluşmuştur. Cevabımız Ceyhan seçeneği olmalıdır.
Yukarıdaki elektronik postadaki numaralandırılmış sorulardan hangisi zarf tamlayıcısını buldurmaya yöneliktir? Hemen bakalım arkadaşlar öncüllerimize. Daha önce işlerinizi düzenli şekilde yürüten kimdi? Arkadaşlar kim sorusu bildiğimiz gibi öznenin sorusudur. Ama kim sorusunun üzerine bir ek eylem getirdi. Kim idi? Kim imiş şeklinde ek eylem getirirsek ek eylem alan isimler yüklem olur. O zaman bu birinci cümlede sorunun cevabı yüklem olacaktır. O zaman birinci cümle elemiş olduk. Üçüncü cümlede dolu olan günleri nereye yazmalıyım? Nereye sorusu bildiğimiz gibi yer tamlayıcısının sorusudur. Şuraya, buraya, oraya şeklinde cevap verilebilir. O zaman buradaki cevap yer tamlayıcısıdır. Bu da olmadı. Düzenledikten sonra kime iletmeliyim? Kime, neye, nereye soruları yer tamlayıcı sorusudur. Yine olmadı. Ama ikinci cümlede takviminizi ne şekilde düzenlememi istersiniz? Ne şekilde derken aslında bir yönüyle nasıl düzenlememi istersiniz? Nasıl sorusu, ne zaman sorusu, ne kadar sorusu, bunlar zarf tamlayıcısının sorularıydı. O yüzden burada nasıla karşılık gelen bir ifade olduğu için cevap da zarf tamlayıcısına yönelik olması lazım. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Yukarıdaki parçada numaralandırılmış cümlelerle ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede altı çizili bölüm cümlenin yer tamlayıcısı durumundadır. Bakalım, karnın sağ alt bölümünde apandis denen kalın bağırsağın uzantısı bulunur. Bulunur yüklemi. Nerede bulunur? Nerede? Karnın sağ alt bölümünde. Nerede sorusu yer tamlayıcısının sorusuydu ve ona cevap alabildik. O zaman karnın sağ alt bölümünde nerede sorunun cevabı olduğu için yer tamlayıcısı oldu. İkinci cümlede altı çizili bölüm cümlenin nesnesi durumundadır. Solucan şeklinde ve hareket kabiliyeti olan apandisin içinden herhangi bir besin geçmez. Geçmez yüklemdir. Ne geçmez? Herhangi bir besin. Burada herhangi bir besin cümlenin öznesi durumundadır. Çünkü ne sorusunun cevabı ilk olarak öznedir. Ondan sonra nesneyi biz bulabiliriz. Ki burada arkadaşlar hemen şunu da deneyebilirsiniz. Karıştırırsanız geçmez kelimesi ya da geçmek kelimesi onu geçmek diye kullanılabilir mi? Kullanılamaz. Nesne alamayacaktır. Nesne alamadığı için de buradaki herhangi bir besin ancak özne olarak kullanılabilir. Geçişsiz çatılı olduğunu fark edebilirsiniz. Nesne olamayacağını da garanti altına alırsınız. Cevabımızı B olarak işaretledik.
Üçüncü cümlede altı çizili bölüm cümlenin öznesi durumundadır. Uzunluğu çocuklarda biraz daha fazladır. Hani çocuklarda biraz daha fazla olan nedir? Uzunluğu. Cümlenin yüklemi arkadaşlar isim olduğu zaman sorduğunuz ne sorusunun cevabı her zaman özne olur. Çünkü yüklemi isim olan cümlede nesne kullanılamaz. Uzunluğu özne oldu. Burası da doğruydu. Dördüncü cümlede altı çizili bölüm cümle dışı unsurdur. Cümle dışı unsurlar neler olabilir? Ara sözler cümle dışı unsurdur. Bağlaçlar cümle dışı unsurdur. Seslenmeler, hitap bölümleri cümle dışı unsur olarak geçer. Burada da fakat bağlacının altı çizildiği için bunu da biz cümle dışı unsur olarak kabul ediyoruz. Ve cevabımız Bursa seçeneği olarak kalacaktır. Yukarıdaki cümlede yer tamlayıcısı vurgulanmak istenirse aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır? Arkadaşlar yer tamlayıcısını vurgulamak için yüklemden hemen önce yer tamlayıcısını getirmemiz gerekiyordu. Bakalım, öğretmenimiz yeni hikaye kitabını sınıfımıza dün getirdi. Getirdi yüklemdir. Kim getirdi öğretmenimiz öznedir. Neyi getirdi öğretmenimiz? Yeni hikaye kitabını. Belirtili nesnedir. Nereye getirdi? Sınıfımıza. Yer tamlayıcısıdır. Ne zaman getirdi? Dün getirdi. Burada da zarf tamlayıcısı var. Bizim amacımız getirdi kelimesinden hemen önce sınıfımıza kelimesini getirmektir. Evet. Hemen bakalım. Öğretmenimiz dün yeni hikaye kitabını sınıfımıza getirdi. Bakın hemen burada getirdiden önce sınıfımıza kelimesi vardır. Yer tamlayıcısını biz yüklemin önüne çektik. O yüzden A seçeneği gibi olursa, böyle bir değişiklik yapılırsa yer tamlayıcısı vurgulanmış olacaktı. Diğer seçenekleri de gözden geçirelim. Getirdi. Kim getirdi? Öğretmenimiz. B seçeneğinde özne vurgulanmış oldu. C seçeneğinde getirdi. Neyi getirdi? Yeni hikaye kitabını. Burada da belirtilen nesneyi vurgulamış olduk. Getirdi. Ne zaman getirdi? Dün getirdi. Burada da zarf tamlayıcısını vurgulamış olduk. Cevabımız A seçeneği olacaktı. Bu cümlenin öge dizilişi açısından özdeşi aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir? Bu eşsiz şehir onun hissettiklerini hızlı bir şekilde yansıtıyordu. Yansıtıyordu yüklemdir. Kim yansıtıyordu ya da ne yansıtıyordu? Bu eşsiz şehir öznedir. Bu eşsiz şehir neyi yansıtıyordu? Onun hissettiklerini.
Belirtili nesnedir. Nasıl yansıtıyordu? Hızlı bir şekilde. Burası da zarf tamlayıcısı oldu. Özne, nesne, zarf tamlayıcısı ve yüklem şeklinde öge dizilişi vardı. Seçenekleri bir gözden geçirelim. Karanlık basmadan köye ulaşabilmek için adımlarını hızlandırdılar. Hızlandırdılar yüklem. Kim? Onlar ki gizli özne oldu. A seçeneği burada elenmiş olacak. Ama öge ayrımını yapalım. Neyi hızlandırdılar? Adımlarını belirtili nesne. Niçin hızlandırdılar? Karanlık basmadan köye ulaşabilmek için. Burada da zarf tamlayıcısı vardı. A seçeneği olmadı. Çocukların seslerine köpeklerin acı havlamaları karışıyordu. Karışıyordu yüklem. Karışan ne? Köpeklerin acı havlamaları özne. Nereye karışıyordu? Çocukların seslerine. Buradan da bir yer tamlayıcısı çıktı. B seçeneği de elenmiş oldu. Yazar bütün konuyu baştan sona kadar ayrıntılı bir şekilde anlatmış. Anlatmış yüklem. Kim anlatmış? Yazar anlatmış özne. Neyi anlattı yazar? Bütün konuyu. Belirtili nesne. Nasıl anlatmış? Baştan sona kadar ayrıntılı bir şekilde. Buradan da bir zarf tamlayıcısı çıkacaktır ki yukarıdakiyle özdeş olan C seçeneği olacakmış. D'yi de ayıralım. Gerçek sanatçılar taklitten uzak durarak kalıcı eserler verir. Verir yüklemdir. Kim verir? Gerçek sanatçılar öznedir. Gerçek sanatçılar ne verir? Kalıcı eserler. Buradan bir belirtisiz nesne bulduk. Nasıl kalıcı eserler verir? Taklitten uzak durarak. Buradan da bir zarf tamlayıcısı çıktı. Buna göre cevabımız C seçeneği olmalıdır.